Bekle dur başlayalım. Başladık. Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, Zombie Tsunami oynayacağız.
Lan
Yeni yükledik. Daha az önce bir, bir tur oynayalım dedik.
yedi
Ama şimdi tekrar başlıyoruz. İyi seyirler dilerim.
Arkadaşlar biz video çekiyoruz ama size beğenmiyorsunuz.
Ama bekleyin, bir şey.
beş kişi beğenirse ona beş tane araba veriyorum.
Bir şey var. Evet. Ay beş kişi beğenirse araba vermiyorsun. Eğer yüz abone olursa beş kişinin telefon numarasını alıp on, onlara böyle bir ödül vereceğim.
beş. Hep ondan görüşüyorum. Evet.
Yani bir ödül. Umarım sesim geliyordur şu an.
Evet. Biz video çeke çeke beğenemiyorsunuz bizi.
Evet, biz video, biz video çekiyoruz.
Az önce de bir video çekmiştik. Şimdi bir tane daha çekiyoruz.
Evet. Ölüyorduk az kalsın.
Araba çek videosu.
Evet, araba videosu çekmiştik az önce.
Ama daha çok var ama onları göstermek istemedim.
Evet, onlar Ali'nin en sevdiği araba değil çünkü.
En sevdiği ama
Liza. Şunları alalım şundan. Help me. Hak.
arkadaşlar siz de biliyorsunuzdur.
Öleceğim.
Benim de artık kanalım oldu bir tane.
Ben bütün sesleri kapatacağım. Çok fazla ses var ya.
Hı, arkadaşlar size bir şey diyeceğim bir de.
Ne diyeceksin Ali Berk?
Şu arabanın var ya, tamamını yarın videoya çekeceğim, tamamını ama.
Evet. Yarın çok güzel oyunlar oynayacağız.
Evet, yeni oyunlar da yükleyeceğiz sizin.
Evet, çok güzel oyunlarımız var.
Freddy oyunu da yükleyeceğiz. F N A F oyunu da.
F N A F oyunları falan yükleyeceğiz. Çok güzel oyunlarımız var.
Hatta Nightmare yükledim. Altıma yaptım, böyle uçtum havaya.
F N A F dörtte korkunçmuş. Yani çok korkunç.
Evet. Hatta ben hep Chica'dan aldım.
Bir kere evet. Ben de bir kere Bonnie'ye ölmüştüm.
Ne? Yani Bonnie'den almıştın.
Evet.
Happy Mod'dan mı yükledin o sıra?
Evet.
Hmm. Arkadaşlar Happy Mod'da siz biliyorsunuzdur, yükleyin ama virüslü olursa bizden değil yani.
Evet yani.
Benim telefonum çok güçlü.
Yüklemek tamamen sizin kararınız. İstiyorsanız yükleyin, istiyorsanız yüklemeyin.
Annemin telefonu da Samsung, bunun da Samsung.
Evet. Bu telefon güzel bir, yani güzel telefon.
Ve hayır, bu telefon hayatımda en iyi telefon. Annemin diğer telefonunda da,
Ya niye küçücük yerler koydun?
bir de annemin telefonu da Samsung.
Topla.
O yüzden üç ekranı var değil mi abi? İki ekranı oluyor, bir de ekranı.
Evet. Hı, iki, iki yüz, iki yüz tane şey verdi.
Güzel. Sizin telefonunuzun ismi ne? Yorumlara söyleyin bize. Değil mi?
Evet. Telif, telif yiyeceğiz. Az kaldı. Telif yiyeceğiz.
Az kaldı ki telif yiyeceğiz. Şu bir tane oyun yükleyeceğiz. Şimdi reklamla gördüm. Yine bir tane aşağıda.
Evet. Zombi kuş.
Zombi kuşu.
Aç bakalım bir tane.
Ne gelecek? İnşallah güzel gelir değil mi?
İnşallah klasik geldi ya.
Oo iyi.
Pe Pterodaktil. Yeni bir kuşunuz var. üç numaralı tünelde oyuna bir sivil eklenmiş.
Abi ben de oynayabilir miyim şimdi? Biraz.
Bence güzel bir şey diyor.
Ben de oynayabilir miyim?
Füzyon. Füzyon da yapabiliyoruz. Gayet iyi.
Ben de oynayabilir miyim? Bana da bir...
Tabii.
Nasıl? <laughs>
Bak.
Böyle basıyorsun.
Böyle geliyorsun, zıplıyorsun. Bak. Hayır, zıpla.
Ay.
Zıpla zıpla.
Kaldım dur.
Öldün. Hadi sakın basma.
Ne yapacağım?
Sakın basma.
Kaldı.
Ya Ali belki öldün ya.
Dur yanlış şey yaptım.
Hı, şunu da koyalım. Zehirli musluk suyu yapıyoruz şu an.
Şimdi anladım ben.
Hadi. Zıplayacaksın. Dört tane zombi gerek ki bu arabayı öldüresin diyor.
Ya olmadı ya.
Yeter abi, sıra bende.
<laughs> Herkes iki kere oynayacak.
Bak herkes hayır hayır. Tamam, herkes iki kere oynayacak. Öldüğünde şey verecek. Ee, değişecek böyle sürekli.
İki.
Ağlama lan kadın.
Sen güzel oynuyorsun benimle. Bir zombi diyor da bir zombi var zaten. Arkadaşlar yarın bir güzel bir video çekeceğiz.
Evet, yarın yarın da zombi oyunu oynayacağız ama biraz farklı bir zombi zombi oyunu.
Yani zombi.
Böyle yani hani bitkilerle zombileri şey yapıyoruz ya.
Ee, hatta ikinci bölümüne geçtik. Bitmek üzere. Ama şu patatesli yer çok zor ya.
Evet. Patates dediği de şey ceviz ceviz bowlingi. Çok zor.
Evet bak böyle. Ama kötü ya o.
Evet ya.
Hı.
İki arabayı devir.
İki arabayı devir diyor. Ama biz zombi yiyeceğiz. Değil mi?
Evet. Hemen şuradan zıplayıp para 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 para.
Para para para. Oh be.
Perfect.
Kaç paramız var?
Ver bakayım sen sen bana kendini ver. Oo, dört tane sivil.
Yeah. Değil mi? <laughs> Hayır ya.
Zıplamadılar ki tam.
Ama on bir tane şeyimiz var.
Oy.
Ham ham ham.
Karşıda da evde böyle yapıyorlar.
Diye ısırıyorlar.
Özürlü gibiler aynı. Ya, bir
Ya ölüyorlar. Tsunami gelsin.
gizli kutu. Tsunami.
Quarterback. Oy.
Güzel.
Ölümsüzler. Bunlar zıplayamıyor. Almamalıydım.
Niye aldın? Kötü oldu işte.
Aa, bunlar ölümsüz. Bunlar karşılarına ne gelse paramparçık ediyorlar. Geber.
Sen bırak bırak. O kendisi alır.
De bak gitti şimdi.
Hı hı.
Ve karakterlerimiz daha yavaş oluyor.
He. Ama böyle de güzel. Hayır atlayamayacağız.
Tıp.
Hayır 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 hayır.
Zip zip. Ha bu, bu da zip zip diyordu ya. Hay öldü, öldük öleceğiz ya.
Ya dediğimiz şey çok saçma değil mi?
Bu bu da zip zip.
Özür dileriz arkadaşlar, özür dileriz böyle dediğimiz için.
<laughs> Böyle bir şey diyor. Şey bir tane oyun reklamında hayır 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 hayır. Tank. Şimdi on iki kişi olduk.
on iki, on bir hatta.
Hayır.
on.
Hayır. Vales gibi aynı.
Arkadaşlar özür dileriz İğrenç iğrenç şey konuştuğum için.
Ö- İğrenç iğrenç bir şey konuşmadın ki.
Hayır, ikimiz yani konuştuk biraz. Değil mi?
Evet. Hayır. Öldüm. Kardeşime veriyorum burada.
Son.
Ama şey, zehirli musluk suyu.
Herkes bir kere mi?
Hayır, ben bir kere daha ölmüştüm sen yokken. Sen şuradaydın ya. Ay, Angry Bird.
İngiliz. Biz bunu yükleyelim mi? Hatta F N F'te. Yarın, yarın F NAF dört oynayacağız video.
Hayır, FNAF dört oynamayacağız. Yarın bitkiler ve zombiler oynayacağız.
Oo, iyi, ben bir sen bir ben olacağız.
Orada biz bütün bitkileri açmıştık. Çok iyi.
Evet. Ama birinci seviyede de hala diğer bitkiler vardı.
Hmm.
Ama ikinci bölümde.
Hayır kardeşim, istemiyoruz.
Değil mi abi?
Hı hı. Bir sürü bir sürü zombi yapmışız.
Geçmemizi bana mı vereceğim? He, bana vereceğim.
Hı, evet. Sıra sende. on tane ışı, trafik ışığını yeşile yap diyor.
Dur dur.
Öleceksin Ali.
Nasıl öleyim?
Zıpla. Zıpla zıpla.
<laughs>
Ya Ali Berk. Cidden insan sinir oluyor ya.
Dur.
Tekrar oynadı. Bas. Bas. Zıplayacak. Uzun süre zıplayacaksın. Uzun süre. Ne kadar uzun süre basarsan o kadar uz- uzun zıplarsın.
Oradan atlayamadım ya.
Ya öldün Ali ya.
Orada iki kere basabiliyor muydum ki? İki kere
Şap, şapkalar ve arka planlar.
kırbacı vuracağım, kırbacı vuracağım, kırbacı vuracağım.
Geliştirmeler daha etkili oynayabilmek için bazı bazı görevleri sat tamamlayabilmek için geliştirmeleri satın alın.
Arkadaşlar bir de e, biz size bir şey diyeceğim. Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyoruz.
Her videoda öyle diyoruz zaten.
Ücretsiz elmas ver lan köpek. <laughs> Hay of, telif yiyeceğiz, telif telif. La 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 la, İnşallah telif yemeyiz.
Telif yiyeceğiz. Yedik.
Ya İnşallah hayır. Önceki videomuzda şey e, adı nedir? Super Bear Adventure videomuzda telif yemişiz şarkıdan.
Evet abi.
O yüzden şarkı falan açamıyoruz.
Arkadaşlar bir de e, oyunun altındaki yazı da beni de kardeşim de şey de koymuş tabi. Değil mi?
Evet. De şey telif yemek aslında kötü olmuştu.
Kardeşim de.
Şey telif yiyince bazen şey oluyor. Videoyu kaldırtıyor sana. Zorla videon, hayır kardeşim o videoyu yayınlayamazsın diyor.
Abi telefon şeyi versene ya.
<laughs> Al Ali.
Telefon mu ne diyeceğim?
Bu bu da zip zip diyor ya bir tane.
Vurdu zıplı zor zıplı zor.
Şu şey, bir tane mıknatıs buldum. Çok güzelmiş.
Hayır üçlü.
Evet, üçlü mıknatıs çok güzel.
Bu da ekranı.
Ekranını göremezler ki şu an.
Evet.
Arkadaşlar, arkadaşlarımız sadece şu an telefonu görüyor.
Hmm. Şu an bizi göremez.
Hemen şuradan şey alalım.
Çek. Şey fotoğraflı olan da.
Şu zombiyi şey yapalım. Ya da
Abi telefona baksana.
beş yüz satın al.
beş yüz satın al.
Oyuna bir tane daha zombiyle başlıyoruz artık. Ha şöyle gidelim. İkide bir açıp açıp duruyorum şunu. Hadi başlıyoruz.
<laughs> İki zombi. Vallahi mutlu musun?
iki yüz tane para toplayacakmışız.
iki yüz niye?
Bilmem, oyun görevi.
Oyun oyundur. Değil mi?
Hemen şunu ısıralım. İnşallah oyun, inşallah oyun bilmezler belki hani.
Siz Beach Buggy biliyor musunuz ki?
Ve oyundan, evet belki bilenler vardır.
Belki yükleyenler vardır.
Şey oyun donabiliyor. Oyun donabiliyor diyorum.
Bu oyun.
Oyundan inşallah telif yemeyiz.
Çünkü hiçbir ses var.
Oyundan evet hiçbir ses yok.
Yok.
Şey öyle değil ya.
Ama reklam oluyor.
Re- reklamlardan telif yiyebiliriz.
Reklamdan ama reklamdan sayılmaz değil mi?
Hayır. Allah seni ne etmesin ya.
Kaç kişi? Kaç kişiyiz? Beş.
Evet beş kişiyiz.
Beşle herhalde bir.
Trafik ışıklarını yeşil yapmamız lazım. Bomba. Bomba.
Baba.
Ha şey.
Niye ki?
Ninja en sevdiğim mi?
En sevdik mi? En sevdik.
<laughs>
Acaba bu oyunu kim yaptı ya? Acaba? Ay yeşil yaptık ki biz. on tane yeşil mi yapabiliyoruz?
Ring mı?
Rim baba. Kovayım baba.
Hayır.
Hayır ya.
Neyse. Bir kere daha oynama hakkım var.
Oha, son bir tane kaldı.
Hmm.
O biterse ne olur?
Ya küçükken şu arkadaşların altındaki o, yazı, o yazılardan hep şeyler, adamları taklit ediyordum ben. Hani hadi. Oha, ciddi misin sen?
Viu, viu, viu. Siz öyle ölüm şeylerine bakmayın. Şu an biz ölüm şeyleri oynamıyoruz. Değil mi abicim?
Evet. Kesinlikle oynamıyoruz. Hemen çıkmamız lazım.
Çünkü şey, evet ama çok ses olursa.
Telif yeme ihtimali var. Evet. Üç tane üç tane ış, trafik ışığını şeyi döndürürsek, yeşile döndürürsek ödül verecek. Yani elmas ödülleri verebiliyor.
Elmas. Evet, şu an topladığımız ne ki?
Boing. Şey, para topluyoruz şu an.
Elmas. Para para para.
Kart.
Bunlar aynı timsah gibi yiyor. Değil mi? Bir anda timsaha dönüşüyor.
Evet.
Bu videoları ilk defa ben çekiyorum video çekmeyi.
Hı?
Değil mi?
Hı.
Ama abim öğretmeden ben çekebildim değil mi abi?
Evet.
Aa, yiyebiliriz ki. Ham ham.
<laughs> Ne yapıyorsun Ali?
Şu kuşumuz ne? Şu kuş.
Hı? O kuş tünellere gelince sana bir tane daha zombi veriyor.
Şu an verdi.
Hı? Evet verdi.
Hayır ya.
Ha.
Ha, öyle miymiş ya?
Evet böyle oluyor ya.
Arkadaşlar
Tam ucunda zıplasak. Ah.
neyse, dışarıda da belki
Hayır.
belki dışarıda da video çekebiliriz arkadaşlar.
Öldü. Evet, belki dışarıda dışarıya da video çekebiliriz falan.
<laughs> Sıra bende.
Bakalım, zehirli musluk suyu. Bir şapka açmışız.
<laughs>
Zombilerimize artık şapka takacağız.
Bıyığıma baksana.
Çok güzel bir yığın varmış hele. Hadi bir şey yapalım biz. Bir, burayı kazı.
Bu ya bura.
O P T P T petrol O P C.
İkisini de kazıdık. Değil mi?
Bekleyin bakalım şey. E, mağazadan şey yapalım hemen.
Neler alabiliyor muyuz?
Adı nedir? Ne yapacaktık ya? Heh, şey böyle şapka mapka bir şey takacağız.
Kız kız şey niye var ya?
Nerede? Kovboy şapkası.
Bunlar kız niye oynayabilir?
Bizim altı yüzümüz var.
Hı, yaptık.
Bir şey alamayız ki.
Burada zombi
Bir tane daha. Üç oluyor.
yapamıyoruz mu?
Üçle başlıyor.
Ninja. Ninjaların şeyi ne ya? Dev zombi gözünün önünde lazer taş.
O güzel. Değil mi?
Oyuncu oyuncu da iyi. Balon iğrenç.
Balon. Bu ne ya?
U F O. Zombileri kullanıyormuş.
Aynı zombi zombi oyundaki bitkiler gibi mantar.
Evet, <laughs> evet.
Ya telif yiyeceğiz. Sesini kıs ya.
Telif yiyeceğiz cidden.
Heh, böyle kal.
Heh, böyle iyi.
Her reklam geldiğinde sesini kıs bence. Rim baba, rim baba.
Sıra şimdi sen de sen oynuyorsun. Şöyle.
Kaç oynama. Keşke üç olsaydı ya.
Basma, on bas ona. Bas zıpla. Öyle değil bak. Böyle yaparsan bak bir bırak. Böyle yaparsan uzun zıplarsın.
Rim baba. Hay ya.
Arabaların üstünden zıplarken uzun uzuna bas. Uzun yap, tamam mı? Bir de bir de trafik lambalarına çarp, tamam mı?
<laughs>
Trafik lambalarına zıpla, ışıklarına çarp. Bak, bak böyle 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 yaparsan olmaz.
Ya.
Uzun süre basacaksın.
Me and my classmates went to S M
Uzun süre.
Dur.
and turned all the display T V off using a remote app.
Telif ya.
Telif yemeyiz ya.
Dur sesini.
Aa! Bağırmam lazım.
Ma.
Bağırmam lazım çünkü telif yiyoruz. Telif telif. Müzik telifli. Ve telif ve telif olunca videoları yayınlayabiliyor, yayınlayamıyoruz.
Bu kadar kalsın değil mi? Hayır. Hayır, videoları geri siliyor kendisi.
Evet, videoları siliyor.
Rim baba, rim baba.
Yoksa kanal da kapanabiliyor.
Daha video çekemiyoruz değil mi?
Evet.
O yüzden öyle şeyler yapmayalım değil mi?
Evet. <laughs> Şöyle yapalım.
Hayır.
İzleyelim, video izleyek, video video. <laughs>
Video izleyelim. Hem video izleyerek çekebiliyor muyuz ki?
Evet, video izleyip yine çekebiliyorsun.
Nasıl?
Bildiğin.
Sessiz çeksek mi böyle?
<laughs>
<laughs> Sessiz durduk, özür dileriz, pardon.
Oğlum bir şey olmaz.
Bence de.
Şakasını yaptık.
Rim baba, rim baba, rimba, rimba, rim baba.
Rimoma. Oyna. Bak Ali bak, uzun süre basınca arabalardan ve büyük çukurlardan atlayabiliyorsun. Uzun süre bas bir. Uzun süre bas şimdi. Uzun süre bas. Bak uçtun.
Buradan zıplamamız lazım.
Zıpla. Uzun süre bas.
Anladım.
Uzun süre bas.
Basmamıza da gerek yokmuş.
Hayır.
Neyse. Bu da varmış değil mi?
Hayır, zıpla zıpla zıpla. Zip zip zip.
<laughs>
<laughs>
Zıplayayım.
Öldürdük. Zıpla. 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 Hayır, zıplamaya gerek yoktu da neyse.
Neyse aldık. Ay.
Hakkım bitti Ali.
Hakkım evet.
Toplayalım hemen.
Arkadaşlar e, bugünkü videomuz güzel oluyor. Hiç de küfür etmiyoruz.
Evet ya. Zaten etmiyorduk ki.
E, biz niye böyle değil ki? Değil.
Hep şu en sol taraftaki şeyi görüyorsunuz değil mi arkadaşların altındaki? Hep hep oradaki şeyleri yapardım ben. Hep hep oradaki hep oradaki karakterlerin taklidini yapardım ben.
Ne? Nasıl? Göstersene bir.
Böyle kuzenimle beraber yapardık, hep gülerdik. Çok komik oluyordu ya.
Neyle bu on, ka, bu karakterim?
E, kara, karakterin şeyini yapıyordu, çok komikti.
Oh, iyi oldu paralar.
Evet.
Kaç para toplayacağız?
Ne?
Ka- para nerede gösteriyor ki?
Şundan üç yüz tane yapacağız.
Paradan.
Hı hı.
Hmm. Şu an biz kaç para topluyoruz? Nerede gözüküyor? Ne?
Şu ana kadar otuz üç tane para toplamışız.
otuz üç.
Ve arabaları ye.
İyi.
Arabalardan para çıkıyor. Bir.
Yiyemiyoruz ki.
Arabaları böyle patlatıyorsun işte. Wow.
Hmm.
<laughs> Yedik.
Paylanço.
Paylonço.
Ama paylançoyu.
Bak bunu ben bunları yiyorsun, tamam mı?
Hı.
Para veriyor sana, para para.
O burada. Ya çok iyi ya bu oyun. Ben hiç oynamam.
Hayır. Öldük.
Nanayı yedik.
Yani ölmedik. Nanayı da yemedik de.
Yine de nanayı yemiş gibi gözüküyor.
Tamam da sen niye evdeki evin çatılarındaki insanları yiyorsun? Orada kediler sövüyor. Tsunami, tsunami, tsunami.
Kediler böyle yapıyor bak.
Hayır, balon çıktı ya.
Bak böyle diyor bak. Bak abi. Bak abi böyle diyor bak.
Balondan nefret ediyorum.
Bak abi böyle yapıyor bak.
Dık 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 dık.
Ay bak böyle diyor.
<laughs> Böyle bir şeyler diyorsun Ali.
He.
Ne diyorsun Ali? De çok hızlı bu şu an.
Kedi sövüyor. Oradan. Yemeyiz ki bunu.
Hayır hayır hayır. Öl ölmek istemiyorum.
Bu oyun çok güzel gibi. Ama öyle değil diyelim değil mi? Çöp karıştırmış adam değil mi?
Hayır hayır, çöpe saklanmış.
Çöpün içinde saklanmış adam.
Hayır.
Ne oldu?
Bir sürü öl- öldük ya. De neyse geri geldi.
İki, iki tane. İki kere iki otuz altı.
iki kere iki otuz altı mı?
Hayır.
Hayır. Öldüm.
Altı kere altı otuz altı. Dedemin bıyığı yolda kaldı.
Bence arkadaşlar yavaştan videomuzu bitirelim çünkü bir tane daha video çekeceğiz. Değil mi Ali?
Bu şimdi.
Evet şimdi.
Ya üç video olacak daha.
Evet bugünün bugün de video rekoru kırıyoruz.
Ee, şimdi dördüncüyü çekiyoruz. Babaannemgilde yaptık bir tane.
Ve dördüncüyü çekmiyoruz. Kaçıncıyı çekiyoruz?
Çünkü ben tek baş ben tek başıma iki tane çekmiştim.
Evet.
Ama çok azdı saati.
Parantez içerisinde asla böyle bir şey olmadı. Ee, birincisi e, babaannemgilde bir video çekmiştik.
Sonra iki tane de üç oldu.
Evet. Bir, bir burada araba araba videosu çekmiştik.
Sonra üç, dördü, şimdi beşinciye geçeceğiz.
Bir de bu üç. Hayır hayır dördüncüye geçeceğiz şimdi. Bugünün video rekorunu kırıyoruz.
Bence yavaştan bitirelim.
Yani, evet, evet arkadaşlar.
Sonrakinde de kendi yüzümüzü göstererek bir video çekelim. Olur mu?
Yani yani sonrakinde yine oyun çekelim ama yarın yarın olsun, yarın dışarıda böyle video çekeriz.
Oyun değil. Hayır. Ama
Markete markete gidip gittiğimizin böyle videosunu falan çekeriz. Böyle dolaştığımızı falan çekeriz.
hayır. Hem yeni gelmiş şeyleri çekeriz. Değil mi arkadaşlar?
Böyle park park böyle parka gidip falan çekeriz. Öyle.
Ben ben tek başıma arkadaşlar bir kere parka gittim. Annem kızmadı. Bir şey yapmadı. Ne alaka?
Evet. Bir daha sakın öyle bir şey yapmam bu arada. Çok kötü olur.
Hı.
Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Herkese, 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 <laughs> herkese çok <laughs> ben <laughs>
Gayet evet herkese herkese çok teşekkür ederiz. Herkese çok teşekkür ederiz. Yeter Ali yeter. Şey arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
evet.
Kendinize çok iyi bakın.
Evet.
Sağlıcakla kalın.
Ve bye.
Bay bay.